Merhaba gençler, bu videoda breaker block konseptini ve bu konsepti nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Hızlıca bullish breaker block'la başlayalım. Öncelikle bir low, daha sonra high, daha sonra lower low ve daha sonra higher high yapmamız gerekiyor. Yazalım bunları. Low, high, lower low, higher high. Burada likidite alınıyor ve burada market yapısı değişiyor. Şimdi bunu bu şekilde anlatıyorum ama bunu bir formasyon olarak bakmamanız lazım. Yani bu yüksek zaman dilimindeki bir fair value gap'in içine de girmiş olabilir fiyat. Önemli olan önemli bir seviyeden sonra market yapısı değişmesi ama bu şekilde low, high, lower low, higher high yaparak da oluşabilir. Burada breaker block, buradaki likidite alımına giden yükseliş mumları bu bölgedeki. Şimdi bunun sebebi şu şekilde. Öncelikle burası bir direnç seviyesi oluyor. Çünkü e, fiyat aşağıya düştüğü zaman burada bir order block bırakıyor ve bu order block bu şekilde market structure shift ile kırıldığı zaman burayı artık desteğe çeviriyor ve fiyat buraya geri döndüğü zaman yükselmeye devam ediyor. Aynı zamanda burada satış yapanlar var. O satış yapanlar buradaki kırılımı gördükten sonra fiyat kendi sattıkları yere geldiği zaman zararlarını azaltmak için işlemlerini kapatıyorlar. Bu da fiyatın daha da yükselmesine sebep oluyor. Benzer şekilde düşüş örneğinde de, yani bearish breaker block içinde bir high var. Daha sonra e, low oluşuyor. Daha sonra higher high ve daha sonra lower low. Yine burada likidite alınıyor ve burada market yapısı değişiyor. Yine benzer şekilde bir fair value gap veya yüksek zaman dilimindeki farklı bir P D array kullanarak market yapısının değişiminden breaker block bulabilirsiniz. Ya da bu şekilde high low, higher high, lower low şeklinde bulabilirsiniz. Peki burada breaker bloklar nerede? Bu bölgedeki düşüş mumları. Yine benzer şekilde burada aslında order block oluşacaktı. Yani fiyatı desteklemesi gereken bir bölge ama kırıldığı için burası artık bir dirence dönüşüyor. Ve buraya gelip fiyatın aşağıya devam etmesini bekliyoruz. Şimdi grafiklere geçelim ve bunun birkaç örneğine bakalım. Şimdi burada breaker bloğu bulalım.
Burada equal low'lar var. Ve burada bir high'ımız var. Low, high ve daha sonra low'lar alınıyor burada. Likidite alınıyor. Lower low yapıyor. Daha sonra burada higher high yapıp market yapısını değiştiriyor. Peki burada breaker block nerede? Burada likidite alımına giderken oluşturduğu yükseliş mumu. Daha sonra fiyat bu yükseliş mumunun olduğu, yani breaker block'a geri dönüyor ve daha sonra yükselmeye devam ediyor. Buradaki grafikte fiyat burada konsolide oluyor ve burada birbirine yakın olan bu low'ları oluşturuyor. Aynı zamanda burada bir high'ımız var. Yine low, high, lower low ve higher high oluşturup burada market yapısı değişiyor ve burası, buradaki yükseliş mumu bizim breaker bloğumuz. Fiyat breaker block'a geri dönüyor, yükseliyor, tekrardan geri dönüyor ve tekrardan yükselmeye devam ediyor. Buradaki grafikte breaker bloğu bulalım. Şimdi basitçe burada bir high'ımız var. Burası. Burada low. Daha sonra higher high ve lower low. Bunu gördüğümüz zaman burada likiditenin alındığını hem burada alıyor hem buralarda alıyor. Hem de burada market yapısının değiştiğini görebiliyoruz. Ya da burada, fark etmez. Şimdi burada bizim breaker bloğumuz neresi? Buradaki düşüş mumları. Şimdi bakalım fiyat buradaki breaker bloğa döndükten sonra nasıl bir tepki veriyor. Bu şekilde breaker bloğa dönüyor ve düşüyor. Buradaki örnekte burada high'ımız var. Aynı zamanda burada farklı likiditeler de var. Fiyatın burada bir low oluşturmasını, daha sonra higher high ve lower low oluşturup market yapısını değiştirdikten sonra breaker bloğa dönüp oradan tepki almasını bekliyoruz. Burada higher high de oluştu. Şimdi fiyatın buradan dönüp market yapısını değiştirmesini istiyoruz. Burada market yapısı değişiyor. Gördüğünüz gibi likiditeler alındı. High, low, higher high, lower low. Şimdi burada breaker bloğumuz nerede? Breaker bloğumuz buradaki düşüş mumları. Şimdi bu günlük grafik olduğu için e, bunu bir point of interest, yani ilgi alanı olarak kullanıp fiyat buraya geri döndüğü zaman daha düşük bir zaman diliminden işlem bakabilirsiniz. Ya da direkt olarak günlük zaman diliminde yine buradan bu şekilde işlem açabilirsiniz.
Bu şekilde. Şimdi buradaki örnekte bir low'umuz var burada. Şimdi high oluşmasını bekliyoruz. Bu şekilde aynı zamanda bir lower low. Şimdi de higher high yapıp market yapısını değiştirmesini istiyoruz. Burada market yapısı değişiyor. Burada breaker block, buradaki yükseliş mumları oluyor. Yine aynı şekilde low, high, lower low, higher high. Daha sonra fiyat breaker block'a dönüyor ve bu şekilde yükselmeye devam ediyor. Şimdi buradaki örnekte burada high, burada da low'umuz var. Bunlardan birisi alındıktan sonra market yapısının değişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra breaker block'tan nasıl bir tepki aldığına bakacağız. Burada high alındı. Yine aynı mantık. High, low, higher high ve lower low. Burada breaker block nerede? Buradaki düşüş mumu. Bakalım. Bu şekilde breaker block'tan tepki alıp düşüyor. Buradaki örnekte burada high'ımız, burada da low'umuz var. Yine benzer şekilde bunlardan birisi alındıktan sonra market yapısının değişmesini bekliyoruz. Ve ondan sonra oluşan breaker block'tan işleme gireceğiz. Burada high alındı. Yine benzer şekilde high, low, higher high ve şimdi lower low olması gerekiyor. Buradaki gibi. Burası market yapısı değişimi. Burada zaten alınan likiditeleri görüyorsunuz. Aynı zamanda fair value gap'ten tepki alıyor. Peki burada bizim breaker bloğumuz nerede? Buradaki düşüş mumu. Bu şekilde bir kere tepki aldı. Daha sonra fiyat tekrar breaker bloğa dönüyor ve tekrardan düşmeye devam ediyor. Son olarak buradaki örnekte burada bir low'umuz var. Şimdi high oluşmasını istiyoruz. Burada high oluşturuyor. Aynı zamanda burada lower low oluşturarak buradaki likiditeyi de alıyor. Şimdi bunun üzerine displacement ile çıkıp market yapısının değişmesini istiyoruz. Bu şekilde market yapısı da değişiyor. Buradaki breaker bloğu işaretliyoruz. Bu şekilde bakalım. Bu da bu şekilde yükseliyor. Bu videoluk bu kadar. Aklınıza takılanları ya da anlamadıklarınızı yorumlarda sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.